Ve e, haber masasına şimdi biraz da işte ülke sınırlarının dışına çıkarak bakalım mı? Yani dünyada ne oluyor, ne bitiyor sorusu. Ermenistan ve e, işte Karabağ olayları bildiğiniz gibi yaşandı geçtiğimiz günlerde. Şimdi Ermenistan'da bu yaşananların ardından hükümet karşıtı protestolar başlamıştı. Şimdi yeni bilgi şu, bir darbe girişiminden bahsediliyor.
Azerbaycan Karabağ'da askeri operasyon başlattı. Hedeflerine ulaştığını açıkladı. Karabağ'daki Ermeni güçler silah bıraktı. Taraflar masaya oturdu.
Այո, այդ գրագրությունը գաղտնի։
Yaşananlar Bakü yönetiminin zaferi olarak kabul edilirken Ermenistan'da eleştirilerin odağında Başbakan Paşinyan var. Hükümete karşı protestolar sürerken ülkede çok önemli bir olay yaşandı. sekiz kişi darbe girişimi ve başbakana suikast iddiasıyla gözaltına alındı. Ermenistan basınında yer alan haberlere göre bu kişiler arasında eski Erivan Belediye Başkanı Albert Bazeyan da var. Gözaltına alınan kişilere yönelik aramalarda haberleşme cihazları, silahlar ve mühimmat ele geçirildi. Yürütülen soruşturmada bu kişilerin hükümetin yetkilerine zorla ele geçirme hazırlıkları yaptıkları belirlendi.
E, ve devam edelim bir e, başka haberle, bu güvenlik konusunu konuştuktan sonra e, meclis yeni yasama yılına başlayacak bildiğiniz gibi bir Ekim tarihinde. Öncesinde Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş medya kuruluşlarının Ankara temsilcileriyle bir araya geldi. Türkiye'nin yeni bir anayasa hazırlama mecburiyeti olduğunu söyledi Numan Kurtulmuş. Bir anayasa açıklaması yaptı. İç tüzük değişikliği ve tutuklu milletvekili Can Atalay hakkında da açıklamalarda bulundu. Kurtulmuş, Türkiye'nin anayasa değişikliğine değil yeni bir anayasaya ihtiyacı olduğunu vurguladı. Anayasa meselesi bir fantezi değil, gerekliliktir diyen Kurtulmuş, en büyük konsensüsle yapılabilmesi önemli hassasiyetlerimizden birisi olmalıdır. Fikri olan herkesin fikrini ortaya koyabilmesi için bir zemin ortaya konulmalıdır. Çok geniş kesimlerin fikirlerini yapıcı bir üslupla ortaya koymalarını temin etmemiz gerekir ifadelerini kullandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasa tartışmalarının öncüsü ve merkezi olacaktır diyen Kurtulmuş, iyi bir çalışma yürütülürse referanduma bile ihtiyaç olmaksızın yol alınabileceğini düşünüyorum diye konuştu. Kurtulmuş, meclis iç tüzüğünün değiştirilmesi konusuna da geniş yer ayırdı. Bu iç tüzük meclisi taşımıyor diyen Kurtulmuş, bunun belki anayasa çalışmalarından önce gündeme getirilerek süratle iç tüzük değişikliğinin gerçekleşmesi lazım ifadelerini kullandı. Kurtulmuş, mecliste gayri insani görüntüleri ortaya çıkarmayacak bir düzenlemenin yapılması lazım. otuz sekiz saatlik oturumlar insani bir durum değil.
Rutin çalışmalarda grup önerileri gündeme geldiğinde gündemin meşgul edilmesi, bütün bunlar dizayn edilebilir. Komisyonda tartışılan yasaların genel kurulda kısa sürede oylaması yapılarak Türkiye Büyük Millet Meclisi hızlı bir çalışma temposuna kavuşabilir. Anayasadan önce iç tüzük çıkarılması mümkündür. Daha kolay olacağı kanaatindeyim diye konuştu. Kurtulmuş ayrıca tutuklu milletvekili Can Atalay'la ilgili de konuştu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tavrı ortadadır diyen Meclis Başkanı, yemin edildiği gün Atalay'ın ismi okunmuştur. Komisyon üyeliklerinden birisi Atalay'a verilmiştir. Meclisin tavrı açıktır ama meclis kendini mahkeme yerine koyacak değildir ifadelerini kullandı. M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ın açıklamaları var. Partisinin il kongresinde konuştu. E, ifadeleri birazdan ekranlarınıza gelecek. Nasıl değerlendireceksiniz bilmiyorum. Çok dikkat çekici açıklamalar. Çünkü Fethi Yıldız büyükşehir belediyelerinin C H P yönetiminde olmasını işgal olarak değerlendirdi. Büyükşehir belediyelerini talandan, yağmadan, yasa dışı örgütlerin işgal ve paylaşımından kurtaracağız ifadesini kullandı.
M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız yerel seçim hedefleriyle ilgili konuşurken skandal sözlere imza attı. Büyükşehir Belediyelerinin C H P yönetiminde olmasını işgal olarak tanımladı.
Yerelde iktidar, ülkede istikrar için Cumhur İttifakı olarak Milliyetçi Hareket Partisi olarak gecemizi gündüzümüze katacağız. Başta İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Mersin, büyükşehir belediyelerini talandan, yağmadan, yasa dışı örgütlerin işgalle paylaşımından kurtaracağız.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihine heves ve heyecanla hazırlanıyoruz. Başarının dışında ikinci bir seçeneğe her zaman olduğu gibi yine kapalıyız.
M H P'nin yerel seçim için yol haritası şekillenmeye başladı. Cumhur Ortağı AK Parti ile birlikte yerel seçimlere kilitlendi. Sandığın seçmen önüne gelmesine altı ay kala iki partide de çalışma grupları kuruldu. AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala'nın heyetiyle M H P'nin Genel Başkan Yardımcıları Sadir Durmaz'la Fethi Yıldız'ın heyeti yedi Ekim sonrası ortak çalışmalarına başlayacak.
Tuzakları birer birer bozarak, korkulukları teker teker yıkarak önümüze bakıyoruz, ufkumuzu çekilen perdeleri yırtıp atıyoruz.
İki partinin heyeti önce kendi işlerinde çalışma yürütüyor. Yerel seçim işbirliği için kriter eldeki belediyeleri korumak, iki bin on dokuzda kaybedilen büyük şehirleri ise geri almak.
Bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz yıl önceki C H P ile en küçük bağı, en ufak benzerliği kalmamıştır.
M H P kanadı önceki yerel seçimlerde C H P'nin kazanımlarına dikkat çekiyor. Parti büyük şehirlerde AK Parti'nin adayı desteklenecekse o şehirlerin ilçelerinde bölüşüm talep ediyor.
Karışıklık, karanlık ve kutuplaşma demektir.
Öte yandan M H P il kongreleri de devam ediyor. Partinin Kocaeli İl Başkanlığı'nın on dördüncü olağan kongresine katılan Fethi Yıldız yerel seçim hedeflerini açıklarken C H P'li büyükşehirleri işgalci olarak niteledi. Büyükşehir belediyelerini talandan, yağmadan, yasa dışı örgütlerin işgal ve paylaşımından kurtaracağız dedi.
Nitelikli çoğunluk aramak hukuka uygun düşmez.
Yıldız'ın skandal sözlerine C H P kanadından nasıl bir yanıt geleceği ise şimdilik merak konusu.
Şimdi devam edelim. Ee, yine ekonomiyle doğrudan cebimizi ilgilendiren bir haber. Nispeten iyi bir haber olarak değerlendirilebilir. Nispeten diyorum çünkü işte seçimlerden bugüne kadarki zamana baktığımız zaman, bu arada akaryakıta zamdan bahsediyorum. Seçimlerden bu zamana kadar baktığımızda benzine yaklaşık on sekiz lira yetmiş beş kuruş, motorine de yine yaklaşık olarak biliyorsunuz şehirden şehire bazen değişiklik gösteriyor, yirmi bir lira kırk kuruş zam gelmişti. Şimdi nispeten iyi haber dediğim şu, sektör kaynaklarına göre indirim gelme ihtimali var, bir ihtimalden bahsediyoruz. Çarşamba gününden geçerli olmak üzere benzin grubunda bir lira on beş kuruş indirim bekleniyor. Motorun fiyatlarında ise herhangi bir değişiklik beklentisi yok.
Döviz kuru ve Brent petrol fiyatlarındaki hareketlilik, bir de Cumhurbaşkanı imzasıyla vergilere yapılan zamlar. Hem iç kaynaklı hem de dış kaynaklı etkenler akaryakıt fiyatlarını etkilemeye devam ediyor. Amerikan Yatırım Bankası Goldman Sachs analistleri petrol fiyatlarının son dönemdeki rallisinin artık geride kaldığını ve piyasanın daha dengeli bir seyre girebileceğini aktardı. Bu açıklamanın üzerine ard arda gelen dev zamların ardından benzinin litre fiyatında salı gecesinden itibaren geçerli olmak üzere bir lira on beş kuruşluk indirim beklentisi oluştu. on dört Mayıs seçimleri öncesi benzinin litre fiyatı on dokuz lira yetmiş altı kuruş, motorinin litre fiyatı ise on sekiz lira elli sekiz kuruştu. Seçimlerden bugüne kadar benzine yaklaşık on sekiz lira yetmiş beş kuruş, motorine ise yaklaşık yirmi bir lira kırk kuruş zam geldi.
Bir zam haberi var şimdi sırada. Üniversite öğrencilerini İzmir'de, Ege Üniversitesi'nde okuyan öğrencileri yakından, onları yakından ilgilendiriyor. Yemek fiyatlarına yüzde iki yüzün üzerinde zam yapıldı. Öğrenciler bu zamları sosyal medya hesapları üzerinden eleştirdi.
Ekonomideki kötüye gidiş üniversiteleri de vurdu. Ege Üniversitesi'nde yeni dönemle birlikte yemek fiyatlarına yüzde iki yüzün üzerinde zam yapıldı. Sosyal medya üzerinden bildiri yayınlayan öğrenciler açlık tehdidiyle yüz yüzeyiz dedi. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılının başlamasına sayılı günler var. Pek çok şeye gelen zamlardan üniversite öğrencileri de nasibini aldı. İzmir'in köklü üniversitelerinden biri olan Ege Üniversitesi'nde yemek fiyatlarına zam geldi. Geçen yıl altı buçuk liraya yemek yiyen öğrenciler bu yıl yirmi liradan yiyebilecekler. Yapılan zam yüzde iki yüzün üzerinde. Öğrenciler sosyal medyadan yayınladıkları bildiride müşteri değil öğrenciyiz dedi. Üniversitelilerin bu yıl alacağı Kredi Yurtlar Kurumu bursu bin iki yüz elli lira. Aylık yemek masrafının bin sekiz yüz lirayı bulduğunu söyleyen öğrenciler yemeklerin doyurucu olmadığına, besin değerinin de düşük olduğuna dikkat çekti. Zamların enflasyon oranında artmasını talep etti.